Merhaba dostum. Geçtiğimiz hafta ülkemizin mimarları ve önemli eserlerini inceledik. İlk durağımız Osmanlı Devleti'nin baş mimarlarından biri olan Davut Ağa'nın temelini attığı Yeni Cami oldu. Ardından Mimar Ali Talat Bey'in yaptığı Beşiktaş İskelesi'ne gittik. Üçüncü gün Hayati Tabanlıoğlu'nun eserlerini inceledik. İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'ni ziyaret ettik. Sonraki durağımız Mimar Hüsrev Taylan'ın imzasını taşıyan ve başkentle özdeşleşen Kocatepe Camii oldu. Beşinci gün Haydarpaşa ve Moda iskelelerinde imzası bulunan Mimar Mehmet Vedat Tek'in anısını yaşatan şehre yani Kastamonu'ya geçtik. Ve son olarak üç kez Ağa Han Mimarlık Ödülü alan Turgut Cansever'in yayalaştırma projesine imza attığı Beyazıt Meydanı'nı gördük. Bu hafta yepyeni bir macera için beni takip etmeyi unutma dostum. Merhaba sevgili dostum. Maceralarla dolu bir hafta bizi bekliyor. Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim. Umarım bol bol eğleniyor ve güzelce dinleniyorsundur. Bu hafta yine bol bol araştırma yapıp pek çok seyahate çıkacağız. Senin için hazırladığım ipuçlarını takip ederek gizli zarfları bulmaya çalışacaksın. Umarım sporla aran iyidir dostum. Yüzün gülmeye başladığına göre güzel bir konu seçmişim dostum. Hafta boyunca büyük başarılar elde etmiş sporcuları tanıyacağız. Ben de gençken çok spor yapardım dostum. Şimdi o kadar zaman ayıramıyorum. Ama haftada birkaç gün mutlaka yüzer ve koşu yaparım. Nasıl bu kadar hızlı olduğumu anladın sanırım. Sporcu bir tilki tüm engelleri aşar. Vücuduna iyi bakmak istiyorsan düzenli olarak spor yapmalısın dostum. Sporcular bu yüzden güçlü ve sağlıklıdır. İster kendi başına, istersen takım halinde yapılan tüm sporlar hem bedenini hem de yeteneklerini geliştirmene yardım eder. Bakıyorum herkes kıpırdanmaya başladı. Bizim tilkilerin hepsi sporcuymuş. Ne o dostum? Isınmaya başladın hemen. O zaman bu hafta işin büyük kısmı sana düşüyor. Herkes hazır olduğuna göre ilk ipucundan bahsetmeye başlayabilirim. Ülkemiz dünyanın en önemli spor organizasyonlarından biri olan olimpiyatlara ilk kez bin dokuz yüz yedi yılında davet edildi. Resmi olarak ilk kez bin dokuz yüz sekiz yılında yaz olimpiyatlarına katıldık. Olimpiyatlarda ülkemiz adına alınan ilk madalya bin dokuz yüz otuz altı yılında Mersinli lakabıyla anılan Ahmet Kireççi'ye aitti. Sporcumuz serbest güreşte üçüncü olarak bronz madalya kazandı. Bundan iki gün sonra ise altmış bir kiloda güreşen başka bir sporcumuz tarihimizin ilk olimpiyat altın madalyasını kazandı. Berlin olimpiyatlarında elde edilen bu başarı tarihimiz için büyük önem taşıyordu. Aradığın zarf bu altın madalyayı kazanan güreşçimizin doğduğu şehirde gizli dostum.
Uzun bir yolculuk seni bekliyor. Hemen araştırmaya başlasan iyi edersin. İşte haritayı bulacağın adresler: w w w nokta tilki takipte nokta com ve w w w nokta t r t çocuk nokta com. Ödüllerden birini kazanmak istiyorsan çok hızlı olmalısın. Hafta boyunca zarflara ve içinden çıkacak şifrelere en hızlı şekilde ulaşan iki tilki tablet bilgisayar ve müzik çaların sahibi olacak. Bugünlük bu kadar dostum. Yarın görüşmek üzere. Yine aynı saatte T R T Çocuk'ta buluşalım.